Herkese merhaba çiçek sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugünkü videom bu görmüş olduğunuz patos sarmaşığı hakkında olacak. Bu videomda bakımına dair püf noktalar ve dikkat etmemiz gereken konulara değineceğim. Bu bitkimizin gelişimi için çok önemli. Toprağı nasıl olacak, sulaması ve genel bakımı, üretimi hakkında bilgiler aktaracağım sizlere. Şimdi patos sarmaşığı adı üstünde sarmaşık türlerden olduğu için tırmanıcı bir bitkidir ve mutlaka saksıya diktiğinizde destek çubuğuyla desteklemenizi öneririm. Çünkü o destek çubuğuyla tutunarak daha hızlı gelişiyor. Ben daha önceleri benim sarmaşığım duvara tutunarak gelişiyordu. Tutunduğu zaman daha sağlıklı ve hızlı geliştiğini fark ettim ki bu köklerinden şu şekilde göstereyim. Tutunarak gelişiyor hava kökleri. Şimdi ben bunu da çıkartmışken göstereyim. Ben bunu atılı bir şekilde buldum. Yaprakları oldukça sağlıksız görünüyor ama bu hayata tutunacaktır. Bu yapraklarını belki düzeltemeyiz ama düzelmez çünkü artık kararmış ve yanmış ama burada gördüğünüz şu hava kökleri sayesinde buralardan tekrar yeni kökler çıkacak. Tabii üretim nasıl yapılır? Üretimi yapmanın farklı yolları: bir, saksı değişimi yaparken kök yöntemiyle, iki, suda köklendirerek yani su kültürünü alarak buralardan tekrar kökler gelişiyor. Şöyle göstereyim. Daha önce ben su kültürünü aldığım sarmaşığım var. Gördüğünüz kökler ve tekrar yeni filiz. Evet, bu da aynı keza o şekilde. Kökler artık dikime hazır. Evet, su kültürünü alarak veya bu çelikleri direkt toprağa, yani su kültürünü almadan bu şekilde direkt toprağa dikerek de bu bitkiden üretim yapmak mümkün. Evet, patos sarmaşığı rahatlıkla her ortamda yetiştirebilirsiniz. Az ışık alan ortamlardan tutun da hiç ışık almayan ortamlarda dahi rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Ne kadar ışık alırsa veya filtrelenmiş güneş alırsa o kadar yapraklarının rengi ve şekli güzel olur. Eğer az ışık da alırsa yaprakları daha cılız olur ve daha seyrek olur ve küçük olur yaprakları ama gelişir. Onun için Karanlık ortamda dahi bu bitkiyi yetiştirebilirsiniz veya az ışık alan bir ortamda bu bitkiyi yetiştirebilirsiniz. Evet, sulanması nasıl yapılır? Sudan hoşlanır mı? Bu soruya cevap vereceğim. Bu bitki sudan hoşlanmıyor. Sulamaya dikkat etmeliyiz. Toprağı kurudukça parmağımızı böyle toprağın içine daldırarak toprağını kontrol edeceğiz ve toprak kurumaya başladıkça toprağımızı sulama yapacağız. Dikkat etmemiz gereken, eğer drenaj deliklerinden su taşıyorsa mutlaka tabanda su bırakmamak bu patos sarmaşığımızın sağlıklı gelişimi için çok önemli. Evet, sulamayı da anlattım. Nemden hoşlanıyor. Banyoda dahi bu bitkiyi rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Nemden hoşlanır bu bitki. Yapraklarını fıs fıs yapabilirsiniz. Şimdi toprağı nasıl olmalı? Hangi topraktan hoşlanır? Bu konuya değineceğim. Ben patos sarmaşığına torf, biraz da kum ve perlit karışımı kullanacağım. Bu tarz topraklardan hoşlanır. Eğer perlit yoksa da torf da kullanabilirsiniz. Yeter ki geçirken ve besin değeri zengin toprak kullanın. Bu bitkinizin gelişimi, sağlıklı gelişimi, gösterişli güzel yapraklar vermesi ve köklerin gelişimi için çok önemli. Toprak seçimi çok önemli. Ardından da mekanı önemli. Dediğim gibi her ortamda yetişebilir ama ne kadar filtrelenmiş ışık veya güneş alırsa o kadar güzel ve hızlı yetişir bu bitkileriniz. Videonun sonuna da bir AVM'de az ışık alan bir ortamda dahi nasıl güzel geliştiğini sizlere göstereceğim. Çok hoşuma gitti açıkçası. Doğa dostu bir AVM olarak düşündüm. Gördüm, çok hoşuma gitti. Evet, toprağını anlattım. Nasıl bir toprak olmalı, sulanmasını anlattım. Mekanını anlattım. Yalnız bu bitki soğuğa dayanıklı değildir. Yani sıfırın kış mevsiminde sıfırın altına düştüğünde hava sıcaklığı bu bitkiyi mutlaka daha ılık, yani ev ortamında, ev ısısında bir ortamda olmalı. Aksi takdirde soğuğa dayanıklı olmadığı için sarmaşığınızı kaybedebilirsiniz. Bu çok önemli. Ayrıca yaprakları tozlandıkça silmenizde fayda var. Çünkü bitkiler yapraklarından hava, oksijen alıp veriyorlar ve üstü ya, toz tabakası olduğunda bu görevi çok iyi yerine getiremedikleri için gelişiminde bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz, görebilirsiniz. Onun haricinde hiçbir özel bakım yapmanıza gerek yok. Saksı değişimi ne zaman yapılmalı? Artık saksıyı elinize alıp da altından, saksının altından, deliklerinden eğer kökleri çıkıyorsa bilin ki artık saksı değişimi yapmak gerekiyor. Bu da en uygun mevsim havaların ısınmasıyla, yani kışın bitmesiyle bahar ayları oluyor.
Bu konulara dikkat ederseniz siz de sağlıklı, güzel, hızlı gelişen bu sarmaşıktan yetiştirebilirsiniz. Evet, siz patos sarmaşığı var mı sizde? Siz nasıl, hangi bakımları uyguluyorsunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Büyük bir zevkle okuyacağım. Evet, takipte kalın. Yine paylaşımlarım olacak. Geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, yine başka videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Sağlıkla kalın.